Bir şey diyeceğim.
Bir dakika abi, Twitch Tracker. Bir dakika, Twitch Tracker değil mi abi olay?
Oğlum bana gelmedi bunlardan.
Oğlum o en son Rasmas patladı lan olay.
Lan gel amına koyayım. Gel.
Beyler, beyler birazcık sövmeyelim ya.
Adamın kaç takipçisi var oğlum, baksana, manyak mısın?
Baba bir şey değil mi?
Milyar.
33 Mersinli olduğunu da buradan anlayabilirsiniz bu arada Tuğkan abinin. Bak 33. sırada. 33. sırada Hasan abi 38. Hasan abi 38.
Kayseri.
Ben neredeyim lan Jrokez?
Mit 58. Kemal 44 işte.
Ben?
Oo.
Kemal 44 işte, 27.
Oğlum ben soda...
Orospu çocuğu 27 bin ortalama ne, sikerim senin belanı.
<laughs> Bekle bekle onu patlatacağım burada.
27 ne amcık, 27 ne? Bak kimleri patlatmışsın biliyor musun?
Bekle lan, patlatacağız onu da.
Castro patlamış. Faker patlamış. Sonra Soda patlamış. Mid patlamış. Hurdacı geliyor, hurdacı geliyor. Hurdacı geliyor, hurdacı. Lirik patlamış. Sonra bak kim patlamış, devam ediyorum. Nimplol patlamış. Orospu çocuğu bir an var öyle bir linç yiyordum ki ananı sikeyim ucundan döndüm. <laughs>
<laughs> Gördün. <laughs> Sen var ya.
Ananı sikeyim ucundan döndüm.
Ağzına sıçar değil mi?
Ucundan döndüm, yemin ediyorum var ya bir an anamı sikeceklerdi, az kaldı yani. Orada hacı geldi. Lupo gitmiş.
Orada.
Bak oğlum Ninja'ya bak. Oho böyle olmaz abi.
Az daha zorlasam geçerim Ninja'yı. Kemal bana bir içerik yazar. <laughs>
<laughs>
Harbiden bir şey diyeceğim. Çağrı nerede?
Taner mi?
Çağrı balonu patladı kanka.
İleri de bakalım ileri.
Hate be. Çağrı da yok.
Çağrı'nın ortalaması 10.000 kanka.
10.000. Aa burada aynen. Hype 10.007.
Evet.
175. Eray biz neredeyiz lan?
Aa Piguin.
<laughs>
Abi, <laughs> biz neredeyiz ananı sikeyim?
Biz de yayıncıyız ha Twitch bu arada, haberiniz olsun yani. Biz de bir şeyler yapıyoruz.
<laughs> Boğuluyordum ananı.
Biz de yayıncıyız yani.
Oğlum ama bir şey diyeceğim lan. İlk 200'de bayağı Türk var lan.
He.
Tamam kanka. En iyi sensin tamam.
Toktir 270. Başka var mı?
Takdire götten.
Gitti.
Pelin nerede? Pelin de yok.
Yayın gitti. Yayın gitti.
Ben gitti.
Ya sikeceğim, bu gidip duruyor ya. Ben bırakıyorum abi.
Ne oluyor lan?
Burada geliyor.
Dur bekle, server düşecek, yeni serverla açacağım.
He öyle mi yarram?
Kanka bir saatte server düşüyor. Sonra tekrar açıyorsun. Heh geldi. Ya orada hacı geldi. F5 basın ha.
<laughs>
F5 basın, orada hacı geldi, yayın gitti.
Evet bana geliyor.
Orada hacı yayını geldi orada.
Lego 300. Ha siktir ya.
Ya Lego kanka kapatsana şu Lego'yu ya.
Kanka bir sakin ol Allah aşkına, bir sakin. Gel bir bak, gel bir bakalım Lego'ya
Yok kanka harbi. Yok.
Sizin aranız mı bozuk lan?
bir bakalım.
Yok barışmam baba ya.
Oğlum Lego 143 saat yayın yapmış son bir ayda.
Lan bir o benim şeye girsene bakalım ya.
Bak orospu çocuğu yine kendini övecek, bak dur.
Bireysel. Yo neler eksik oğlum, bir yapalım chatle ya.
Ne eksik?
Real Madrid niye yayın açıyor amına koyayım?
Hayır hayır buradan değil, buradan değil. Bak şuradan bakacağım manyak. Burada daha güzel veriyor.
Nereden? At bakayım. Nereye attın?
Orada statı daha yüksek büyük ihtimalle, o yüzden attı oraya.
Hayır lan statlar aynı da burada ortalamayı daha yüksek veriyor.
Orada.
Orada acı geldi ya.
Bak burada nasıl gösteriyor, özelden attım sana.
Dur bakayım. Ama oha, bu ne amına koyayım?
Anladın mı? Bu diyor ki son 30 gün içerisinde ortalama izlenmelere bak mesela.
Just Chatting'de 34.000 takipçi almışsın Kemal. Ya biz bunu niye yayında yapıyoruz?
He sikerim seni.
Bizim de bak izleyiciyle böyle bir şey var işte ha. Yani
E işte oğlum izleyiciyle karar veriyoruz hangisini yapalım diye.
Oğlum kendine müzisyen ya.
He?
Nasıl bir adamsın amına koyayım?
ooo uncle ne yapıyorsun amına koyayım ya?
İyidir kardeşim, yeni uyandım.
Ya özledik, özledik amına koyayım.
Gene Kemal ona 3 gün önce verdiğim bir fikri burada pazarlıyor amına koyayım.
Neredesin ya?
Lan götlerin site.
Evet, bu siteyi Emre öğretti.
Abi bir
Emre attı amına koyayım site.
Salignom'u gördüm.
öncelikle bir şey diyeceğim Emre'cim.
Gene götven olarak karşılandık. Efendim canım.
Sen öğrettin. Evet sen öğrettin ama bu çocuk hava atmasın mı yani?
Atsın.
Hayır oğlum burada.
Atsın, hava atsın.
Ama bir şey diyeceğim. Bu orospu ayakkabısıyla hava atıyor. Twitch'iyle hava atıyor. İzleyici sayısıyla hava atıyor.
He.
Mite kafa tutuyor. Gidiyor bir şeyler yapıyor.
Kafa tutmuyor ki, geçiyor.
Ondan sonra geliyor bir de siteyle hava atıyor.
Kafa tutsa iyi.
Aa, ayıp. Bir yerde dur denmesi.
Kafa tutmuyor ki kanka. Kafa tutmuyor ki, geçiyor işte, sıkıntı orada.
Geçtim
<laughs> Patlatmış yani mit balonunu. Mit balonunu da patlatmış bu arada, onu söyleyeyim.
Jrokez mesela kendi adını yaz sağ üstte, geri zekalı.
Kanka mesela bakalım.
En yüksek burada ortalama.
Jrokez fıtıv mı? Kanka ben düşüşteyim ya. <laughs>
Hayır hayır öyle değil.
Ben düşüşteyim kanka.
Şuraya
Şimdi sen oraya nasıl girdin? Heh buradan.
Games.
Bu imkansız. Bu imkansız.
Sen yemişsin yara.
Bu imkansız. Bak WoW'la anasını sikmişim bütün şeyin.
Kapat kanalı git diyor değil mi?
Bak sana bu istatistikler ne diyor biliyor musun? Ya RL yap, ya Rust oyna, ya Rocket League oyna diyor.
WoW oynama diyor. <laughs> WoW hallettim. F5 etseniz F5. RIP ödülünü alıyorlar ya bir de.
Ne oluyor lan 5005 ne alınıyor lan böyle?
Kanka ben şey yaptım. Artık yayın gittiğinde RIP ödülünü alıyorlar. Yayın GG anlamında yani.
He.
Öyle alıyorlar.
Ne öyle insanların para harcayacak bir yeri olsun böyle canları sıkıldığında.
<chuckles> Mantıklı.
Anladın mı? Hayır, geldi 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 geldi.
Oğlum ben oraya şey koyacağım. Ben reklam basmayı bulamadım.
Kanka bu Emre.
Oraya koyacağım, insanlar reklam basıyor
E kral.
Emre bu
orada.
O Blade ne?
istatistik düşürüyor ama bayağı seni parasal anlamda artıya geçiren bir oyun bu arada. <laughs> Haberin olsun.
<laughs> Nasıl yani?
Sponsorlu yayın ya bu. Sponsorlu yayın.
Ha öyle. Ona lafımız yok. Peki World of Warcraft Blizzard'ın bu olaydan haberi var mı?
Bunu bıraktık. Bunu bıraktık. Onu da bir kere yaptık bu
40.
Blizzard sponsorluydu oğlum zaten.
arada. Onu da bir kere yaptık. O da sponsorluydu. Ben ama
Oğlum.
<laughs> Emre ağlayacak şimdi.
bokunu çıkardım.
Hayır oğlum, sponsorluyoruzdur bir yere kadar. Bak mesela Blade sponsorluğun 4 saat, 44 saat boyunca sponsor olduklarını hiç sanmıyorum.
Yok. O yok, o sponsor ya 4 saati sponsordu. Geri kalan 40 saat benim olayımdı.
Kalan 40 saate kendin oynadın.
O da
Anladım.
Hı.
dükkandan ya. Dükkandan oldu o da.
Kendim.
Dükkandan oldu. Onun haricinde bak gerçekten şu son Rust, IRL, MIRL her şeyi toparlamışız yani.
Arkadaşlar bu arada size bir bilgi vereceğim.
Ver.
Bizim hani server vesaire diyoruz ya, server sıkıntısı diyoruz.
Bak göte sokmalık bir bilgi veriyor bak izle.
Yok lan gerçek diyorum. Bu ara çok uğraşıyorum ya.
Tamam <laughs> sen mi
Kes.
Size süper online altyapısı kullanılan internetlerde böyle bir şey oluyor.
uğraşıyorsun?
Çok uğraşıyorum ya dediği şey bu arada.
Ha, öyle mi?
Odada duruyor böyle server konuşulurken.
Peki TürkNet'e mi geçeceğiz abi?
He.
Kanka şöyle bir şey var. Belli saatler ve zamanlarda yurt dışı portları kısıtlandığı için upload'ımız düşüyor. Bu sorunu nasıl çözeceğiz?
Kanka şimdi bir çok önemli bir soruyla şeyle geleceğim. Bu bir sponsorlu bir şeyin giriş cümlesi mi?
Yok
Ona göre bir
Yo yo.
değil değil.
soru. Değil mi?
Değil değil.
Değil.
O zaman şöyle söyleyeyim.
Değil değil.
Süper Online kullanıyorum. Sıfır sıkıntı, 10.000 bitrate'in altında bir tane drop yemedim.
Ama sen Nono'dasın.
6 aydır. Evet. Onun server da yurt dışında.
Tamam işte Nono. Hayır hayır, Twitch portlarıyla alakalı diyorum. Twitch'e çıkışlarla.
Ha. Ha. Sen ama Süper Online dedin ya ondan.
Sen satıcısın oğlum bir kere Emre.
Ne alaka? Orospu.
Bu çok kötü.
Pezevenk bir de Face'ten geldi ya bu göt verenle.
Kime diyorsun lan?
Sen amına koyayım ne adama şimdi şey diyorsun? Kendin Face'ten geldin.
Satıcı oğlum. Satıcı. Ben bir de
Ya bu çocuk A200 almasın mı?
Emre'yle Nono'ya gidiyordum da son anda döndüm ya. <laughs>
<laughs>
Ne oğlum, Twitch'i satan bizden değildir bu arada.
Bak ne ya o satıcı sen döneksin dedi biri bak.
<laughs>
İyi konuştu.
Oğlum Emre abim gelir lan yakında buraya. Ben biliyorum Emre abi.
Oğlum bak Batu sorun yaşamıyor. Türk Telekomlar sorun yaşamıyor.
Kanka ne yapacağız o zaman Kemal, ne yapacağız? What can I do ya?
Kanka eve what can I do? Sometimes I can you do it
TürkNet.
streaming PC one other internet.
Another internet connection?
Yes.
Okay.
Siz niye götten yemiş gibi konuşuyorsunuz?
Where, which one man? Which one man? Which one?
Streaming PC special.
Yes.
Özelinde.
Yes.
Yaraklar derdini Türkçe anlatamıyor da ben sonra gavura gittim oluyorum.
Ya which one amına koydum. Which one dedim ya.
Orospu çocuğu
Which one Türkçe mi amına koyayım ya?
Which one'ı daha görmedik oğlum. Which one neydi?
<laughs> Kanka hangisini kullanacağız? Hangi internet sağlayıcısını bağlayacağız?
10 o'clock.
<laughs> 10 o'clock
<laughs> Ne lan?
10 o'clock.
Hayır ne oluyor?
Hangi internet sağlayıcısı? Oraya işte birlikte bakacağız oğlum. Hangisi olursa ikinci internet.
Abi bulalım ya. Bu arada biz hazır böyle ararken sponsor olmak isteyen varsa da yazabilir bize. Şimdiden söyleyelim.
Ya orospu 200 liralık internetin de sponsorluğu getirmeye çalışma böyle lan artık.
Yarrak 200 lira. Bir bine bin TürkNet al bakalım 200 lira mı o bine bin TürkNet?
Oğlum internet yayında sadece şey internet ananın amı ya.
Ama Kemal bir şey diyeceğim. Bir düşünsene Batu abi gibi bir bine bin internetimiz olmasın mı yani? Bine bin.
Ne olmasın biz bozarız. Olmaz.
Bine bin download'u bin,
Lan 1000
Biz var ya
upload'u bin.
upload'u bir şey diyeceğim. 1000 download zaten.
DDoS falan atarız.
1000 upload'u ne yapacaksın? He DDoS mu atacaksın oğlum?
Atacağım belki.
Bana 1000 emin versinler ben DDoS atarım vallahi.
Amına oğlum atıp kime atacağım?
Atacağım belki.
İlk DDoS kime atarsın elinde olsa?
Sana atacağım.
<laughs> Ben Emre'ye atarım.
Bana mı atacaksın?
Ben
Sana atacağım.
<laughs> Ben
EDVP.
Bana ataman
Emre.
Sana atacağım.
kanka Çin'de.
He doğru lan, bunu atamıyoruz.
Benimkini atamıyorsun.
Çağrı'nın Rust server'ını atarım.
Arkamızda Doğu'yu var.
Rust server'ını.
Çağrı'nın rastı atarım.
Çağrı'nın Rust server'ı zaten yer kalırsa atarsın.
Çağrı'nın rastı atarım.
<laughs>
Zaten hiç durmuyor. Kime atacaksın? Mesela Kemal'e bir tane ata böyle bir en civcivli böyle o çarkı çevirirken atarım.
Nereye atarım? Ben de sakın atma ha. Bende engelleyici var.
Batu abinin 1000'e 150 paket 270 TL mi?
Polis geliyor. Evet.
E biz Avel gibi buna bu kadar para veriyoruz o zaman ona geçsek ya direkt Kemal'cim. <laughs>
Gerizekalı ayıplarlar lan sen bu parayı verme.
Aga bir şey diyeceğim.
Ya ne alakası var?
Ben ayda bak
Ayıplasınlar amına koyayım artık ya.
bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ayıplasınlar ya.
Ayıplasınlar biraz. Ayda 120 lira mı 130 lira mı ne ödüyorum?
Oo Emre lan.
%20 internetim var. O kadar mutluyum ki.
Daha bizim ortamımıza gelme bu arada.
Niye?
Aa, %20 kullanıyorsan
Ben
%20 ne oğlum?
ayıplarlar kanka.
Gözünü seveyim amına koyayım.
%20 ise oğlum bu arkadaş
%20 ise
%20 ise gelme
ortam.
Baba çiçek
kanka.
ayıplarlar kanka.
gibi.
%20 ise gelme kanka.
Çiçek gibi, çiçek gibi.
Orada hacı geldi ya, orada hacı ya. Eray nerede lan? Eray orospusu nereye kaçtı? Öyle yani.
Ne bileyim anlamadım.
Öyle yani.